Burası şimdiki 21. yüzyıl ve günümüzdeki en güçlü devletlerden birisinin en güçlü devleti Amerika Birleşik Devletleri. Burası da dünyanın ilk süper gücü Roma İmparatorluğu. Ama bir gün yıkılmıştı. Sonra Osmanlı dönemi patlak verdi. Sonra ise Britanya dönemi. Ancak bu dönem pek fazla sürmedi ve hemen ardından 4. süper güç Amerika Birleşik Devletleri geldi. 5. güç adayları ya Rusya olacak ya da Hindistan ya da Çin Halk Cumhuriyeti. Rusya nükleer bomba konusunda çok güçlü. Ekonomisi de güçlü olursa Amerika'ya kafa tutan devletlerden bir tanesi olur. Çin çok üretim yapar. Ayrıca nüfusları da fazla. Hindistan ise nüfusu çok fazla ve nükleer bombaları da var. İlk önce Roma süper güç devletlerinden olduğu için onu o zamandaki teknolojilerle Amerika'yı da o zamanki teknolojiyle savaştıracağız. Yani Roma'da nükleer bomba var falan bir şey demeyeceğiz. Yani yok. İlk önce senaryomuzun bir sebebini bulmayalım. Amerika ise direkt sömürge arar. Rastgele bir sebep seçmiş ama neyse. Savaş gemi ve uçaklarını bölgeye getirir. 100 tane savaş uçağı ve savaş gemisini bölgeye getirdikten sonra kıyı bomba atar. Şövalyeler her ne kadar da bölgeye gelse de ve elçiler bölgeye gelip anlaşmaya çalışsa da Amerika yine durmadı ve toprak kazandı. Roma ise bir seferberlik edip onları şaşırtıcı bir şekilde denize döktüler. Olayı alan Amerika Birleşik Devletleri çok sinirlendi ve nükleer bombayı kullanacağını haber veren bir mektup verdi. Roma ise bundan önce ana nükleer bomba neymiş, hiçbir şey yapamazsınız bize dedi. Böylece Amerika Birleşik Devletleri Roma'ya doğru Roma'yı kaplayacak şekilde nükleer bombalarını attı. Ve tam 10 tane nükleer bomba attı. Türkiye'nin topraklarından, yani Türkiye'nin Ankara kısmı, yani Türkiye'nin Ankara, günümüz Türkiye'sinin başkentinden kuzeydeki İtalya'ya, yani İtalya'nın en kuzey topraklarına, oradan Libya'nın en kuzey, oradan da Katalonya'ya karşı, yani o kadar büyük bir toprak kapsıyordu. Böylece Roma İmparatorluğu çok büyük bir nüfus kaybı yaşadı. Başkenti de gittiğinden savaştan çekildi. Ancak Rusya radyasyon temizleyici spreylerini alıp helikopterle söndürdü. Böylece artık radyasyon kalmadı ve insanlar artık buraya yerleşiyorlardı. Bu savaşın kazananı her ne kadar toprak almasa da nükleer bomba kullandığı ve Roma'yı savaştan çektirdiği için Amerika oldu.